Şimdi benim iki tane makinem var, tamam mı? Dişleri temizlemek için, çocukların dişlerini iyileştirmek için. Birisi su makinesi, biri de gıdıklama makinesi. Bunların, bunların hiçbir şey kalmadı şimdi, tamam mı?
Hocam e, aşağıda hepsi steril oldu. Getireyim mi hemen?
Ha, tamam.
Hepsi steril.
Yo, bunları idare ederim de şimdi.
Tamam.
Sonraki hastada gösteririm.
Sadece çıkarmayı unuttum.
Tamam. Tamam mı fıstığım? İki makine, biri su, biri gıdıklama. Önce beni dinle, tamam mı? Sonra çizgi filmi izlersin. Bak, gıdıklama makinesi şöyle. Dişini gıdıklayacağım, mikroplar dişinden düşsünler, gitsinler diye, tamam mı? Onlar çünkü gıdıklanmayı hiç sevmiyor. Bak, gıdıklama gibi değil mi? Titreşim hissedeceksin sadece, o kadar. Sonra su makinemizden su geliyor içinden. Bak, bıcı bıcı yaptıracağız dişi, çok kolay. Sadece suyla yıkıyoruz. Sonra da suyla yıkadıktan sonra hiç mikrop kalmadıktan sonra onun ucu yok. Sonra hava sıkacağız şimdi bak. Bekle abla taksın ucunu. Havayla kurutacağız, tamam mı? Bak şimdi. Bak, hava geliyor. Rüzgar. Tamam, böyle kurutacağız. Sonra dişin kuruduktan sonra küçücük bir fırçayla yapıştırıcı süreceğiz dişini. Bu sakız yapışsın diye. Bu diş sakızı ama böyle normal çiğneme sakızı değil. Dişi